Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şöyle unumu hemen e, yoğurma kabımın içine aldım arkadaşlar. Hamurumuzu hem yoğuralım hem de sohbetimizi ederiz. Şöyle tuzumu aldım. Bir pakette mayamı da koydum. Hem yoğurdun suyu hem yoğurt ikisi de karışık arkadaşlar. Şöyle gö- göstereyim. Yumuşak olsun diye hamurumuz yumuşak olsun, çabuk bayatlamasın. Böyle sararken e, kıvrılmasın diye yoğurt koyuyorum. Şöyle biraz da sıcak su. Hamurumu güzelce yoğuracağım. Güzelce bir göbe yapacağız arkadaşlar bayramlık. Bayramda yemek için, eti sarmak için böyle dürüm gibi güzelce bir göbeler yapacağız. Evet, yoğurt koymamın amacı yine söyleyeyim arkadaşlar. Dur şunu kavanozunu koyayım. Yumuşak tutuyor. Yani böyle kıtır kıtır olmuyor. Yumuşacık olsun. O yüzden biraz yoğurdun kendinden de suyundan da koydum. Hamurumu yoğurayım. Hamurum güzelce bir mayalansın. Evet arkadaşlar, şöyle yumuşak bir hamur yoğurdum. Şöyle ele yapışan, yumuşak olursa daha da güzel kabarıyor. Bakın şöylece yumuşacık bir hamurumu yoğurdum. Hamurum güzelce mayalansın. Ondan sonra saçta pişireceğim arkadaşlar. Aygazın üstünde sacım var. Onu da pişireceğim. İsterseniz tavada da yapabilirsiniz. Biraz küçüklerini tavada yaparsınız. Evet. Evet arkadaşlar, hamurum mayalandı. Hemen şöyle sofraya bir kısmını çıkaracağım. Şöyle yumuşacık bir hamur oldu. Şöyle şu büyüklükte hamurlarımı pazı yapacağım arkadaşlar. Şöyle tepsinin içine un koydum altına. Şöyle kenarda da görünsün size. Şöyle. Evet, yumuşacık olmuş hamurum.
Evet. Bir kısmını yapacağım. Açtıktan sonra bir kısmını daha yapacağım arkadaşlar. Bayağı var çünkü. Evet arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Abone olursanız, beğeni atarsanız sevinirim. Ücretsizdir. Siz destek vermezseniz ben de ilerleyemiyorum. Bayağı uğraştırıcı, emek verici. Bir, bir beş dakikalık, on dakikalık bir video deyip geçmeyin. Onun önü arkası bayağı var arkadaşlar. Fosur fosur kabarmış. Çok güzel. İnşallah saçta da güzel kabarır. Ekmeklerimiz güzel olur. Evet arkadaşlar, ben de hem de ocağıma sacımı koyayım. Yavaş yavaş sacım da yansın. Evet arkadaşlar, hamurumu açmaya başlayalım. Aslında şöyle kol gözlemesidir bu. Şöyle yapılır ama şimdi evde her tarafı un oluyor. Özel ardiyesi olanlar, hani köylerde hamur açmak için yerleri olanlar şöyle ellerinde bunu sallaya sallaya açarlar arkadaşlar. Ama şimdi bizim evlerde öyle olmuyor. Mutlaka merdane ile yapalım. Her taraf un olmasın. Dün Esra evi temizledi. Bugün bana kızmasın. Anne batırdın her yeri demesin. Şöyle açayım. Zaten hamurum yumuşacık oldu arkadaşlar. Hemen şöyle. Evet. İnşallah sacım da kızmıştır. Şöyle birkaç tanesini birden açayım. Saçta ikişer üçer tane piştiği için çok pişiyor.
Biraz fazla un koymuşum buna. Evet, şöyle kenarda beklerken unu da çekiyor arkadaşlar. Biraz fazla unlu olmuş bu. Fazla unlu açarsak saç da yanıyor onların. Evin içi duman alıyor. Evet, şöyle. Bakın zaten kendi elinden hemen açılıyor. İnşallah güzel de kabarır. Geçelim ocağın başına. Evet arkadaşlar, sacım da iyice ısınmış. Hemen hamurlarımı da getirdim. Şöyle güzelce. <clears throat> Üç tanesi birden pişiyor. Aslında şuraya da koyabilirim, bir tane de yeterli. Şöyle üçünü güzelce pişireyim. <coughs> Ay sesimiz. Evet. <coughs> Hafif şey. <coughs> Pardon, ağız, ay, bir tuhaf oldu boğazlarım. Evet arkadaşlar, şöyle bir tur çevireceğim. Çok fazla kızarmadan çevireyim. İkinci turda kabaracak. O yüzden şöyle bol göbesi bunlar. Evet. Evet arkadaşlar, ekmeklerim çok güzel kabardı. Yumuşacık oldular. Hemen şöyle pişenleri alacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pidelerim, şey, ekmeklerim çok güzel kabardı.
Bu e, göz çok e, yanıyor. O, o yüzden burada kabartıyorum. Bu tarafları daha pişiriyorum. Şimdi bunu buraya alacağım. Sırasıyla. Aygazın dört gözü de aynı ayarda değil arkadaşlar. O yüzden çevire çevire hamurlarımızı pişirelim. Hı. Evet arkadaşlar, birkaç tane de yuvarlak yaptım. Ah, yandım. Elime patladı. En sonunda şöyle birkaç tanesini de yağlayalım. Çayla. Çok güzel gider. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Evet. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.